Köysüz Köylü kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün seramızın ana hattını, ana boru hattını ve damla sulama hatlarını döşeyeceğiz. Şimdi bunun için gerekli malzemelerimizi söyleyeyim. Demir testeresi plastik boruyu kesmek için gerekli. Bu aparat ana boruda damla sulama borularının deliklerini açmak için gerekli. Bunları daha önce kullanmadım ama bu sefer deneyeceğim. Damla sulama borularının ana boruya geçtiği yerlere sıkacağım bunları da olursa eğer. Olmazsa bunların bir boy küçüğünü alacağım. Tabi daha çok alacağım. Bu deneme amaçlı. Elimde iki tane vardı. Şunlar çok güzel bantlar. Elektrik bandı gibi zannetmeyin. Bunlar bakın şu içinde de PVC tape tape yazıyor. Şunda ne yazıyormuş içinde? Arkadaşlar bunlar ana borudaki açtığınız deliklere bunları sardığınız zaman kesinlikle su kaçışı olmuyor. Tabi bu su kaçışı gelen basınçla da alakalı. Ben burada çalıştırdığım sistemde depodan aldığım için suyu o basıncı engellemeye yetiyor. Ve uzun vadeli gidiyor. Arkadaşlar bıçağın konuyla hiçbir alakası yok. Sadece bu hediyeye teşekkür etmek amaçlı bu videoda olsun istedim. Diğer tarafta ismimin olduğu, bu tarafta Köysüz Köylü yazısının olduğu Türk bayraklı, kurtbaşlı, beni kısa sürede çok iyi tanımış bir arkadaştan hediye. Teşekkür ediyorum kendisine de. Şimdi başlayalım. Bu videoda şöyle olacak. Kısa kısa yapacağım. Mesela şu anda ana borudaki şunların adına ne deniyordu? Nipel mi deniyordu? Kırklık nipellerin takımını göstereceğim. Şimdi şu malzemelere ihtiyacım olmasa da yanımda götürmek istiyorum. Metremizi de alalım. Şimdi arkadaşlar bu benim daha önce kurmuş olduğum, şöyle toprak alana koyayım ki kaybetmeyeyim. Hatta şu bantları toprağa bile koymak istemiyorum. Ceplerime koyacağım. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben bunu takmaya başlamıştım. Sonradan video çekmek istedim. O yüzden söküyorum. Şimdi parça elemanlarını bir tanıyalım. Şu L nipel. Bunun düzü olanı da olur. Montaj şekli aynı. Şimdi bunların içerisinde şöyle plastik kelepçeler gelir. Öncelikle bunu bu tarafa doğru takıyoruz. Bunu da şöyle tutturmanız yeterli girişten. Çünkü bunu ileriye doğru ittirirseniz geri çıkmaz arkadaşlar bu. Asılsanız bile bu tarafa doğru çok zor gelir. Zaten amacı da o. Şimdi bunun içerisinde de bir adet conta var.
Yine böyle elemanlar var. Bunları hiç çıkarmanıza gerek yok. Bu boru daha önce montaj yapıldı ama ben sıfırdan montajı nasıl yapıyorsunuz onu söyleyeceğim. Bunu buradan kestiniz. Kestiğiniz zaman hatta bakın buradaki çapakları ben bir önceki montajda almamışım. Alsanız iyi olur. Sonra şuradan şöyle maket bıçağıyla yapacaksınız. Bir eğimli bir açı oluşturacaksınız. Buraya sıvı sabunlu su sıkarsanız geçiş daha kolay olur. Ben şimdilik gerek duymayacağım. Bunu böyle bastıracaksınız. Evet bak şu anda tamamen oturdu. Şu beyazı sonuna kadar itekledik. Dişi atlatmadan da bunun montajını yapıyoruz. Şimdi bunu sıkan elemanlar var aslında plastikten. Onları önermiyorlar arkadaşlar. Elle sıktığınız zaman yeterli. Şu şekilde tamam. 40'lık boruya 40'lık nipelin montajı bu şekilde. Burada L var ama siz isterseniz şu ara yere de herhangi bir amaç doğrultusunda yapabilirsiniz. Bu konu bu kadar arkadaşlar. Diğer konu için şimdilik videoyu durduruyorum. Diğer konu geldiğinde tekrar başlatacağım. Hoşçakalın şimdilik. Şimdi arkadaşlar ana boruyu içeriye doğru döşeyeceğiz. Yalnız bu çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Ben de ilk defa tecrübe edeceğim. Şimdi ana boruyu böyle toprağın, bakın şurada toprak başlıyor. Toprağın hemen üstünden şöyle koyup yuvarlakça sakın sakın çizmeyin. Çünkü benim düşüncem şu ki o basar gider. Çok dikkatli olmak lazım. Şöyle bir göz kararı yerini belli ediyorum. Şurada bir yerden giriş yapacağım. Maket bıçağımın ucuyla şöyle minicik, tamam bu kadar yeter. Bakın şuradan dürtmeme rağmen ne kadar açıklık bıraktı görüyorsunuz. Şimdi o yeterli. Şuradan yine artı artı yapacağız burayı yani. Çok hassas bir iş bu bence. Yani korkuyorum şu an. Şimdi bir artı oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Au! Bak bakın bakın. Nasıl bastı gitti gördünüz mü yani? Böyle yavaş yavaş açmaya çalışıyorum ama şöyle elimi koyayım bari. Çok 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 gergin olduğu için yani ben burayı açarsam çok sıkıntı yani. Sonuna kadar çok dikkat etmem lazım. Şimdi bir daha deniyoruz, olmadı. Ben bayağı bir korkak davrandığım için biraz daha açacağız. Şöyle yavaş yavaş şurayı da Seranın içinde de yani şuradan açmıyorum ki değerlensin yani. Tam kapının olduğu yerden olsun. Biraz da toprağa yakın yeri yaptım. Hadi bu sefer ol. Evet. Oldu. Güzelce şöyle yaptık. Şimdi ben bu deliği daha fazla açmamak için damla sulama hortumlarını geçen seneden kalanları söktüğüm gibi buradaki contaları bile söktüm. Çünkü giriş sıkıntı olmasın. Şimdi boru fazlasıyla uzun, içeriye fazlasıyla uzun bir boru. Ben bunu buradan kontrollü şekilde vermeyi düşünüyorum. Şimdi bunun şu çapaklarını maket bıçağıyla açılı şekilde alıyorum ki düzgün bir giriş olsun oraya. Bu ana boru bu bahçenin eski sahibinden kalma. Hala kullanıyorum ben. Şimdi montajla ilgili bakın şurada görmüş olduğunuz damla sulama borularının montajını şu çizginin üzerine yapın arkadaşlar. O zaman daha stabil, daha düzenli, milimetrik bir döşeme yapmış oluyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Kör tapamızı önce şu parçayı takıyoruz. Sonra şu parçanın dar olan kısmı içeriye bakacak şekilde. Çok fazla içeriye doğru götürmüyoruz. Bakın götürürsek ne olur? Böyle yaptık ya, bu gitmez. Bu bu tarafa gitmez artık. Öyle olduğunda da şurayı açıp bu tarafa doğru sürüklüyoruz. Sonra bu parçanın içindeki contasını kontrol ediyoruz. Toz toprak böyle çok fazla bir şey kalmadığına emin olduktan sonra çevire çevire sonuna kadar yerleştiriyoruz. Sonra diş atlatmadan sıkıyoruz.
Bu da bu şekilde arkadaşlar. Kör topa montajı gördük. Tam da istediğim yerde. Bunu sabitleyeceğiz artık. Kör topa montajını yaptık. Bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Diğer bölümde şuradaki, nerede kaldı o delikler? Şurada, evet. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde açık montaj yapıyoruz ya, içine illaki toz, toprak, çamur giriyor. Sistemi ilk çalıştırdığımızda kör tapayı açıyoruz. Buradaki vanaları kapatıyoruz. Suyu tazyiğiyle verip buradan çamurlu suyun bir akmasını sağlıyoruz. Çünkü bunun içindeki toz toprak damla sulama sisteminizi tıkar. Bu da bu şekildeydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bu bölümde ana borunun üzerine damlama hatlarını çekeceğiz. Şimdi uçtan uca en olarak 570 santimetre bir sera. Normalde planladığım şuydu. 80'er santim aralıklar yapayım. Hiç yürüyüş yolu yapmayayım. 80 santim çapalı motorunun girmesi için de ideal. Yürümek için de ideal. Yanlardan da 25'er mi 30'ar mı öyle bir boşluk kalıyordu. 6 metre olduğu şartta. Fakat 6 metreye kuramadık. Neden kuramadık? 6 metreye açarsak üst tarafın stabilizesi bozulur diye endişelendik. Ustamızın garantili ölçüsü bu olduğu için buradan yaptık. Şimdi metreyi görüyorsunuz. Sonuna kadar açtım. Sağ taraftan bir uçtan 20 santimlik boşluk verdim. Bence az, yetersiz ama yapacak bir şey yok. 20 santim iyi. Çünkü 75 santimde aralıklar kalacak. En sondaki bu ucun eşdeğer ucuna da 25 santimlik bir aralık kalıyor. Bir tarafı 25, bir tarafı 25 olacak. 20-25 olacak. Şimdi başlayalım. 20 santimden ilk damlama hattımızı çekeceğiz. Bunun için şöyle bir aparata ihtiyacımız var. Şu işaretimizi çekelim. Şu görmüş olduğunuz turuncunun tam karşısına çizmeye çalışacağım. Benim daha önceki bölümde söylediğim gibi bu boruyu ben almış olsaydım, sıfırdan kullanıyor olmuş olsaydım turuncusunu bu tarafa denk getirip buradan açmaya çalışırdım. Tam şu şekilde eş değerine 20 santime bunu şu şekilde saplıyoruz.
Yavaş yavaş. Çünkü burası şu noktadan dolayı birazcık gıcık bir bölge. Şöyle iki parmağımızla bir yandan da bastırıp iki elimizle de aynı yöne doğru kuvvet uyguluyoruz. Çıkartırken dikkatli. İçinde kalmaması lazım. Evet, şu şekilde aparatta kalması lazım. Borunun içinde kaldığı zamanlar da oldu. Yani tesadüf müdür bilmiyorum ama çok sıcak bir havada yaparken yaptığım bütün delikler de içinde kaldı. Şu an hava serin. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Evet, aparatımızdan onu da çıkardık. Şimdi şöyle bir damla sulama vanası almak istiyorum ama tıpasız olanlardan bulabilirsem. Şimdi arkadaşlar bakın, bir tarafında şöyle bir düzlük var. Öbür tarafında böyle bir fazlalık var, bakın görüyorsunuz. İkinci el döşerken, yani bu daha önceki hatta kullanıldı ya, her zaman şöyle vanayı açın, bir kontrol edin. Daha sonra şurası ana boruya gelecek. Burası hortum, ince hortum kısmına gelecek. Bunu döşemeden önce bir tane conta alıyoruz şu şekilde. Buna bulaşık sabunundan bir damla yeter. Hatta benim bir su sprey şişem vardı. Bunu suyla karıştırınca daha güzel oluyor. Her tarafına nüfuz ettirebiliyoruz. Böyle biraz fazla harcıyoruz hem. Bir de gereksiz kayganlık sağlıyor bu. Çok fazla kayganlık sağlıyor. Ben onu da istemiyorum. Şimdi oturmadığı yerde şöyle tornavida yardımıyla alt taraftan contaya da çok zarar vermeden dikkatli bir şekilde şu kısmını tekrar şöyle, çünkü bunlar zor giriyor. Evet, taktıktan sonra vanayı kapatıyoruz. Neden? Çünkü ilk çıkışta söylediğim gibi ilk verirken suyu vereceğiz ki en sondan tozu, toprağı, çamuru, her şey çıksın. Şimdi 20'den sonra nereye yapacağız? 95'e yapacağız. Devam edip gideceğiz. Şuradaki şu fazla daha önceki delinenlerin contalarını da çıkaracağım. Ve buraya bant yapacağım. Bantınız yoksa elektrik bantı yapmayın sakın. O gördüğünüz bant elektrik bantı değil şunlar. Daha önce söylemiştim. Bu iş için özel olarak üretilmiş PVC bantlar. Elektrik bandı sizi mahveder. Sürekli damlatır.
Kör tapa da yapmak istemiyorum. Kör tapa daha önceki hattımda beni çok uğraştırdı. Sürekli damladı. Böyle fışkırdı, hatta suyun boşa gitmesine neden oldu. Su basıncı bizim için önemli. Neden önemli? Çünkü en sona kadar gidecek. Evet arkadaşlar. Bu hatları bu şekilde döşemeye devam edeceğim. Her birini göstererek videoyu sıkıcı yapmak istemiyorum. Bu metrenin aynısını getirip seramızın en sonuna da aynı şekilde kuracağız. Kapımız tam buraya gelecek. Ben bu noktadan, şu noktadan sabitleyeceğim onları, gergin bir şekilde olduğunu tekrar vurguluyorum. Şimdi normalde planım şu aralığı, 2 metrelik aralığı ekip dikmemek. Şurada bitirmek. Fakat ben en sonuna kadar yapayım da sonra fikrimi değiştirirsem ona göre oynaması, opsiyonlaması güzel olsun diye bu şekilde bir döşeme yapacağım. Sizin de aklınızda olsun. 75 santim ucu ucuna yeten bir santim. Şunu da belirteyim. Şimdi şu aralık 75 arkadaşlar. Bu aralık 75. Şurası tam orta noktaya denk geliyor. Burayı delmeyeceğim ama geriye kalanların her birinin tam orta noktalarını da deleceğim ve vanalayacağım. Tam orta noktası delinecek, vana takılacak. Neden? Şimdi şurasını ben marul dikerken yürüyüş yolu yapıyorum ve 75'lerin tam ortalarında değerlendirip seranın içini yaklaşık 1000 adet fide sığacak şekilde marulluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde marul dikerken marulla ilgili bilgileri o zaman vermek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Damla sulama hatlarının sonraki bölümlerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bu videolar birleşecek muhtemelen. Aynı tek videoda olacak. Hoşçakalın.